Gel. Ha, ekmek vereceğim al. Hadi karnını doyur bakalım al. İyice karnını doyur. Heh, yakında canlı yayında çıkacaksın hadi bakalım. İşin iş al. Elimine veririm ama elimi ısırın. Senin sağın solun belli olmaz. Ha bakalım. Heh. İyice bunları gel. Aferin. Çok mu acıktın lan? Boğazında kalmasın azar azar ye. Al. Heh. Al bakayım. Elimden alır mı? Al hadi neyse. Hadi. Yumurta da vereyim mi? İçer mi lan? Yumurta içiyor mi? Değil mi? <laughs> Sesini çıkar. Yumurta da vereyim de gel. Al bakalım. Arkadaş olduk gitti şuna bak lan. Al oğlum korkma ala gibi olmay. Hı. İyice göbücünü doldur. Hadi korkma korkma. Hadi ye onları ye korkma gel. Gel bakalım al şunları da al al. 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 Al gel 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 gitme gel. Al şunları da al al. Ye bakalım bunları hadi. Topla iyice. Kalmasın yerde. Aferin. Bir de poz ver bakalım şöyle. Bana bak al. Bana bak oğlum. Gel. Nereye gidiyorsun? Yumurta da vereyim mi? İçiyor mi yumurta? He mi? Yumurta içiyor mu yumurta? En gidi yaramaz seni. Oğlum. Hadi yat bakalım oraya bir uzan bakalım şöyle. Gel bakalım gel. Ha şunları da al gel. Bunları iyice ye bak buraya bırakmışım burada. Al bakalım. Al şunları. Gel. Gel bakalım gel. Hadi benim işim var şimdi. Benim işim var. Hadi. Paydos.